Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, saati yerindedir. Hemen bir analize geçelim arkadaşlar. Bitcoin'e bakalım, altcoin'lere bakalım. Son durum nedir, ne değildir birlikte değerlendirelim arkadaşlar. B T C'de haftalık kapanış geldi Bitcoin'de. Bu durum hakkında biraz konuşalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir haftalık kapanışa bir bakalım Bitcoin'de. Şöyle haftalık kapanışı açtığımız zaman görüyoruz ki arkadaşlar haftalık kapanışı ortalama nerede yaptık? otuz bin iki yüz e, seviyelerinde yaptık yani. Hatta şöyle daha net yaklaştıralım. Daha net rakamı görelim. Yani borsadan borsaya biraz değişse de ortalama işte otuz bin iki yüz elli otuz bin iki yüz altmış seviyelerinde haftalık kapanış yaptık. Ve haftalık R S I arkadaşlar otuz dörtte kapattı. Tarihi bir kapanış oldu. B T C bu seviyelere geldiğinde, R S I'da bu seviyelere geldiğinde genelde buralardan çok sert yukarı yönlü tepkiler alıyor arkadaşlar. Umarım yine o şekilde olur. Şu an haftalık kapanış gerçekleşti. Artık Bitcoin'in buradan kendisini bir yukarı doğru atması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü aralıksız sekiz haftadır düşüyoruz arkadaşlar. sekiz haftalık bir düşüş. Yani ortalama iki aydır hiçbir yatırımcı spotta yüzü gülmüyor. Böyle bir piyasadayız şu an. Dolayısıyla artık biraz yüz güldürmeleri, içeri eleman çekmeleri gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Haftalık grafikte baktığımızda kötü olan durum ise E M A Ribbon'da Dead Cross yapısı her geçen gün netleşiyor arkadaşlar. E M A Ribbon'daki, yani şöyle düşünelim. Bakın E M A Ribbon'daki Dead Cross yapısını test etmesi bile ortalama kırk bir bin beş yüz kırk bin seviyeleri. Yani artık şunu net olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, buralar bir e, akümüle süreci yani. Hani buralar bence gerçekten hani hiç piyasaya girmeyen bir insan için toplama alanı, piyasaya girilecek alan. Ee, kırk bir bin beş yüz üzerinde hafta kapatmadığımız sürece de, yani şu E M A Ribbon'daki Dead Cross yapısı bozulmadığı sürece de çok ciddi bir boğa beklentisi olmaz. Buraya kadarki yükselişler sadece tepki yükselişi olarak kalır arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Ee, ama ben şu an gerçekten piyasaya girmeyen bir insan için gerçekten piyasaya girilecek vakit olduğunu düşünüyorum. Ee, güzel bir zamanlama olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, düşünsene abi, e, altmış dokuz binden alan adamla girip otuz binden alan adam aynı seviyede mi? Aynı mıdır? Değildir tabii ki. İyi olan kısa vadeli başka bir durum var arkadaşlar. Kısa vadeli iyi bir durum var. E, dört saatlikte E M A Ribbon'un üzerinde kapanışlar yapıyoruz. Ortalama işte otuz bin yüz seviyesi. Buranın üzerinde kapanışlar yapmamız lazım arkadaşlar ki dört saatlikte E M A Ribbon'un üzerinde kalıp güzel güzel böyle e, Golden Cross oluşturup, çünkü bakın E M A Ribbon'da en son Golden Cross ne zaman oluşmuş? Şurada hafiften bir oluşur gibi olmuş. yirmi Nisan'da kırk bin seviyesinde asıl Golden Cross nerede bozulmuş? İşte beş Nisan'da bozulmuş arkadaşlar. Ortalama kırk beş bin seviyesinde. O zamandan bu zamana yani hiç doğru düzgün böyle güzel bir tepki yükselişi görmedi piyasa arkadaşlar. Artık bunu görmemiz yakındır diye düşünüyorum. Artık olması lazım yani. dört saatlikte aynı zamanda R S I'de de üzerindeyiz. Bu da güzel bir durum. Yani sanki her şey böyle hafiften güzel, artık bir şöyle yukarı yönlü tepki yükselişi görebileceğimizi gösteriyor. Ama buradaki kritik seviyemiz işte otuz bin beş yüz üzerinde önce bir e, bu kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Alta doğru destek seviyemiz çünkü şu an yirmi sekiz bin yedi yüz kırk iki, yani Henüz hala direncimiz kırılmadı. Şöyle otuz bin altı yüz seviyesinin üzerinde bir mum kapatırsak direncimizi kırmış oluruz ve artık burası destek seviyemiz olur. Aksi takdirde diğer destek noktamız yirmi sekiz bin yedi yüz seviyesi arkadaşlar. yirmi sekiz bin yedi yüz kırılırsa yirmi yedi bin dört yüz seksen diğer destek. E, otuz bin altı yüz direncinden sonra da otuz iki bin beş yüz direnci var. Bizim buradaki en önemli direnç alanımız otuz sekiz bin. En azından B T C'nin artık oraları bir denemesi lazım. Piyasaya umut vermesi lazım. İçeri yeni yeni elemanlar sokabilmesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin'de anlık olarak durum bundan ibaret. Dominans grafiğine baktığımızda dominans grafiğinde arkadaşlar hala yükseliş devam ediyor. Şöyle bir dominans grafiğinde yükselen trendimiz var. Kısa vadeli e, trade'lerde de takip edilecek bir durum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şöyle bir e, yükselen kanal yapısı sanki çiziyor. Bunlar genelde aşağı doğru kırılım eğilimi taşır. Burada şu an kırk beş altmış bir direnç seviyesi arkadaşlar. Alta doğru destek seviyemizde kırk dört seksen beş seviyesi, bilginiz olsun. U S D T dominans ne durumda? U S D T dominans düşmeye devam ediyor ama işte dediğim gibi B T C piyasaya güven vermediği için altcoin'lere ciddi bir para girişi olmuyor arkadaşlar. U S D T dominansın buradaki destek noktası beş nokta altmış seviyesi arkadaşlar. Korku ve açgözlülük endeksine geldiğimizde on, yani extreme fear, yani aşırı aşırı korku. Yani insanlar tir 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 korkuyor. Yani haklı mı? Haklı. Yani gerçekten haklı. Hepimiz değil mi? Sürekli düşüyor, sürekli düşen bir piyasa. E, haliyle korkuyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki önemli olan husus şu bence. E, korkuyoruz ama korkuyu satın almalıyız. Yani gerçekten, yani ben şöyle düşünüyorum şahsen. Buradan üç dört yıl sonra piyasaya girecek yeni insanlar şunu diyecek. Ya iki bin yirmi ikide bir düşüş olmuş, keşke o zaman girseydik diyecekleri dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Tıpkı geçen yıl hani herkes diyordu ya, ya keşke Mart Covid'inde girseymişiz, şu düş, büyük düşüşte girseymişiz, işte B T C dört bin dolarmış, beş bin dolarmış falan. İşte bence şu an yavaş yavaş böyle bir aşamadayız. Ha bu süreç ne zaman biter? Bunu bize zaman gösterecek. Bunun hiçbir şekilde garantisi yok. Belki biraz daha aşağı vurabilirler. Belki daha da süründürebilirler. Eyvallah. Ama e, genel olarak baktığımızda şu an tarihi bir düşüş yaşıyoruz. Dünkü videoda da söylediğim gibi tarihi bir indirim var. Gene farklı bir şey olursa Twitter, Telegram üzerinden sizlere duyuruda bulunurum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.